Trenle geçtiğin, gittiğin zaman bir ülkenin, bir şehrin resmen tomografisini çekiyorsun. M R da olabilir. Yani, e, diğer işte yollarda, belkilerde görmediğin şeyleri trenle geçerken görüyorsun. Pisliğini, temizliğini, medeniyetini, fakirliğini, zenginliğini. Atacağım resimler de bunu ispatlayacak zaten. Bazı binaları, e, işte burada hani hükümet için sıvasız bırakıyorlarmış ya. E, sıvamaya gerek yok. Çünkü ah, tünele girdik. Çünkü şey yani, e, zaten, e, tozdan <laughs> e, sıva gibi olmuş böyle on beş yirmi senelik. Bak şu anki duvarlar da öyle. yirmi senelik binalarda, on beş yirmi senelik yerlerde zaten toz araları doldurmuş, ka-, üstleri kapamış, sıvamış yani. O yüzden sıvaya da gerek kalmıyor gibi bir mantık var.